Herkese merhabalar. Bugün sizlere Samsung Galaxy Watch yedi akıllı saati tanıtacağım. Evet arkadaşlar, kutusu şöyle e, bir kutuya sahip. İçerisinden kullanma kılavuzları ve mıknatıslı bir adet şarj kablosu çıkıyor. Şarj kablosunun ucu gördüğünüz gibi Type-C, e, U S B değil. Şu şekilde oturtarak e, şarj işlemini yapıyorsunuz. Şimdi saatle ilgili söylemem gereken size, e, sürekli açık modda kullandığınızda iki gün bir şarjı gidiyor. Ama e, ekran süresini ayarladığınız zaman işte on saniyede, beş saniyede, on beş saniyede kapansın diye ayarladığınız zaman e, minimum dört gün gidiyor. dört gün gidiyor. E, şimdi saati tanıtmaya geçeceğim. Benim telefonum Oppo. İşte kutuyu da kaldırabiliriz. Samsung Galaxy Watch yedi. Ee, benim telefonum Oppo. Şimdi Oppo olduğu için telefon, ee, bir kere şunu söylemem lazım. Android on bir üzeri olan her telefonla eşleşme sağlayabiliyorsunuz. Ondan yana bir kuşkunuz olmasın. Ee, telefonunuz Android on birin üzerinde ise şu şekilde bakın, yirmi adet fotoğraflarınızın e, bulunduğu bir albüm oluşturup duvar kağıtlarını ayarlayabiliyorsunuz. yirmi adetle sınırlı bu. Ve her bastığınızda veya şu şekilde kapandığında, atıyorum bu kolunuzda diyelim. Şimdi şöyle kapatalım. Evet. Şimdi kolunuzda durduğu zaman hareket ettirdiğinizde her seferinde farklı bir resim çıkıyor. Samsung telefonlarla direkt e, uyum içerisinde. Telefonunuz Samsung değilse arkadaşlar zaten telefon sizi yönlendiriyor. Galaxy şu uygulama Wearable, Wearable uygulamasını indirdiğiniz zaman bütün telefonun ayarlarını yapabiliyorsunuz. Mesela bakın şu an kapandı. Bakın başka bir resim geldi. Burada şimdi bakın bir daha açıldığı zaman gördüğünüz gibi kapandığında her hareket ettirdiğinizde ben bunu kullanıyorum. Burada saat şekilleri var. İstediğiniz saat şekillerini kullanabiliyorsunuz. Ee, daha fazla, yani buradaki şeylerle sınırlı değil. Daha fazla da kullanabiliyorsunuz. Örneğin mesela diyelim şunu seçtim. Mesela telefon böyle oluyor. Ee, buradan bu ekran resmini siz ayarlayabiliyorsunuz. İstediğinizi seçtiğiniz zaman istediğiniz fotoğrafı ayarlayabiliyorsunuz. Öncelikle demek istediğim benim e, telefonun arkadaşlar Ekran kalitesi mükemmel. Yani gerçekten bunda da AMOLED ekran kullanmış. Bir, bir buçuk gigabayt, e, RAM var. Yani telefon harika. Şöyle göstereyim ben size şeyleri. Bakın, e, gerçekten güzel temalar var. Çok hızlı, çok güzel. E, şu an şarjı beş güne yakın gidiyor bana. E, sürekli ama bağlantı modunda sürekli, e, şey bildirimler geldiği için biraz şarj olayı, yani böyle atıyorum size daha çok bildirim geliyordur. Çok sosyal medyada aktifsinizdir. Daha çok geliyordur. Bu sefer, e, daha az gidecektir. Telefonu şöyle gösterecek olursak, e, grimsi bir kordonu var. Silikon tarzı, e, çok güzel, çok kaliteli. Şuradaki turuncu mavi detayları çok hoş. Onun dışında telefonu anlatacak olursak arkadaşlar, e, burada istediğiniz gibi şeyleri yapabiliyorsunuz. Her türlü ayarı, her türlü tansiyon ölçmesiydi, e, bildirimler, yani buradan navigasyona dahi girebiliyorsunuz. Yani çok çok özellikler olan bir telefon. Buradan navigasyona bile girebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi her türlü, e, şey Android telefonda neyse hepsi çalışıyor yani. Ondan yana bir sıkıntınız olmasın. Gördüğünüz gibi çok güzel. Daha önce gittiğim yerler. Burada medyalarınızı oynatabiliyorsunuz. Ajandalar olsun, yürüyüş, koşu. Yani normal akıllı saatte olması gereken her şey telefonda mevcut. Telefon, e, kolda da çok şık duruyor. Gerçekten kolda da çok şık duruyor arkadaşlar. Yani, e, alan pişman olmaz. E, taktığım zaman herkes, e, telefon, yani dikkat herkes tarafından çekti. Burada da uygulamalar ekranını istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Hangi uygulamalar gelsin, hangileri gelmesin. Yani pek şimdi söyleyecek bir şey yok. E, yorumlarda bekleyeceğim. E, aklınıza gelen sorular varsa, aklınıza gelen, e, öğrenmek istediğiniz, e, böyle şeyler varsa, sorular, bilgiler, ben bunları size, e, yorumlarda yardımcı olabileceğimi düşünüyorum. Kordonlar değişiyor. E, kordonlar değişiyor. Onun dışında dediğim gibi dokunmatik çok hassas. Özellikle mesaj falan yazmak isterseniz inanın benim telefondan daha rahat yazabiliyorum. Yani sonuçta Samsung kalitesi, e, kendini gösteriyor. E, klavye, e, küçücük bir klavye çıkmasına rağmen, e, orada istediğiniz gibi yazabiliyorsunuz. Hassas ekranı. E, yani onun dışında Dediğim gibi diyecek pek bir şeyim yok. Burada bir Android telefonu nasıl kullanıyorsanız o şekilde burada bakın, e, ekran daima açık moduna getirdiğiniz zaman dediğim gibi, e, sizin kullanım süresinizi kısalt, kısıltacak, kısaltacaktır. Bluetooth, Wi-Fi, Wi-Fi ve e, N F C özelliği var telefonda. Kartınızı tanıttığınız zaman kartınızla da ödeme yapabilirsiniz. O yanı da güzel. E, onun dışında dediğim gibi yorumlarda bekleyeceğim arkadaşlar sizleri. Aynı anda iki cihaz olarak bağlanabiliyor. Mesela bu telefonla telefona bağlıyken e, aynı zamanda Bluetooth kulaklıkla da konuşabiliyorsunuz. Yani iki cihaz e, bağlanma olayı güzel. Mesela tele, arabanıza bindiğiniz zaman arabada işte saate bağlı Bluetooth e, başka bir cihaza bağlanamıyor gibi bir olay engellemiyor sizi yani. E, her türlü bağlantıyı sağlıyorsunuz. E, telefon Samsung değilse e, ekstradan iki üç tane uygulama indireceksiniz. E, bunları mecbur indireceksiniz. E, Samsung olan telefonlarda zaten direkt eşleşme yapıyor. Hiçbir şey de e, istemiyor. Burada Samsung'un sağlık uygulaması var. E, buradan istediğiniz gibi bütün ayarlarınızı yapabilirsiniz. Bütün şeyi takip edebilirsiniz. Kaç adım atmışsınız, ne yapmışsınız, ne etmişsiniz gibisinden. Bunlar sağlıkla alakalı ayarlar. E, asıl telefonla ilgili ayarlarda dediğim gibi Samsung'un e, Galaxy Wear uygulamasını yükledikten sonra bu saatimi bul özelliği var. Mesela saatinizi kaybettiniz diyelim. Basıyorsunuz ve saatiniz ötmeye başlıyor. Gördüğünüz gibi. Yani saatinizi bir yere koydunuz diyelim. Bulamadınız. Bu şekilde e, bulmuş oluyorsunuz. Onun dışında mağaza uygulama, yani mağazaya girdiğiniz zaman telefonla alakalı e, bir sürü temalar, şeyler ne isterseniz var. Buradan e, hangi şeyleri kısa yollara eklemek isterseniz onları yapabiliyorsunuz. E, dediğim gibi bütün özellikler, bütün şeyler telefonda mevcuttur arkadaşlar. İstediğiniz gibi ayar yapabilirsiniz. Telefon çok ama çok hoş. Benim en çok hoşuma giden e, özelliklerden birisi de şu oldu. Mesela telefonu saati bağladığınız zaman şöyle göstereyim size. Şu kordonu uç kısmını uç kısmını içeride bırak, yani şu şekilde görünüyor. Gerçekten çok güzel. Bakın her seferde değişiyor.
Yani şu sarkmaması çok güzel bir özellik. Kordonun ucunun. Gerçekten güzel düşünmüşler. E, alan kişiler pişman olmayacaktır. Dediğim gibi aklınıza takılan, öğrenmek istediğiniz farklı şeyler varsa yorumlarda sizi bekliyorum. Yorumlarda daha iyi yardımcı olabileceğimi düşünüyorum. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Ee, kanalda abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.